Artık mezun olup keplerini atacaklar.
Mezun olduktan sonra heplerini atacaklar, evet.
Hep bir sürü hemşireler tekrar biz aramıza
60'a yakın bir mezunumuz olacak bu sene. Haziran ayında Allah isterse.
bu yıl. Haziran'da mı?
Evet, Haziran ayında.
Yani onlar hazırlanıyorlar şimdi, onların güç dönemleri.
Büyük heyecan var.
Büyük heyecan.
Tabii ailelerinin heyecanı var.
Tabii ki.
Türkiye'den gelen çocuklarımızın aileleri de hep gelecekler törene. Bizim için de çok büyük heyecandır.
Onlar bir ne kadar güzel bir şey. Yani Kıbrıs'ta bu görevi, bu eğitimi alıp gidip yerlerinde işte atıyorum Kars'ta, Ağrı'da, artık Doğu'da, Güney'de, yani herkes bir yere dağılacak ve
Çok. Her bölgeden öğrencimiz var. Yani bu çok güzeldir aslında.
en çok hangi bölgedendir hocam?
Adana, Antalya taraflarından tabii çok şeye verilere dökmedik bunu aslında.
Evet.
Ama inanın Diyarbakır, Cizre, Kahramanmaraş, Adana, her bölgeden, İstanbul'dan da çok öğrencimiz var.
O bölgeden gelenler de var.
Her yerden öğrencimiz var. Yani çok değişik bölgelerden ve çok güzel.
Değişik bölgelere eğitim vermek, yani eğitimli birini yetiştirip göndermek çok çok güzel.
Çok güzel.
İşte atıyorum yıllar sonra ben Yakın Doğu'dan mezunum diyecekler.
Evet.
Bizim için gurur.
Şu anda bir çalışma başlattık. Mesela çok öğrenci kapasitemiz yüksek olduğu için hastanelerimizde biliyorsunuz hasta oranına bakarak tabii çok fazla öğrencilerimiz dağıtım yapamadık.
Evet.
Öğrenci sayımız arttıkça bu alanlara sığmaz olduk biz. Ve ilk defa bu sene şu anda mesela Türkiye'dedir öğrencilerimiz. Türkiye'den gelen veya fark etmez çocukların tercihine bıraktık. Dedik ki işte büyük hastanelerde Türkiye'de de stajınızı yapabilirsiniz.
Aa, ne güzel.
Oralarla hep yazışmalarımızı yaptık. Rektörlük tarafından yapıldı.